Köklendirmiş olduğum lavanta, biberiye ve ada çaylarını şurada görmüş olduğunuz alanlara küçük cepler yapıp bu alanı tamamen doldurup hem kök yapısıyla toprak kaymasını önlemeye çalışacağım. Aynı zamanda hem doğaya da güzel bir görüntü vermiş olacağım. Lavanta ve biberiyeler çiçek açtığında bu bölgedeki arılar da çok mutlu olacaktır. Gerçekten özellikle adaçayının çiçeklerinden çok güzel nektar topluyorlar. Ve karşıdan bakıldığında da çok güzel bir görüntü olacak. Yağan yağmurlarla bu bölgelerin biraz oturmasını bekliyorum. Biraz oturduktan sonra ve fidan torbalarına dikmiş olduğum malzemeleri bahsettiğim bakın şu çalıların arasına, bu alanlara komple doldurup böyle bölüm bölüm burada toprağın kaymasını önlemeye çalışacağım inşallah. Şimdi lavanta fidesi veya adaçayı veya biberiye nasıl çelikler oluşturacağız onu göstereceğim. Daha önceki videomda vardı ama şimdi biraz daha geniş bir şekilde vereceğim. Daha güzel anlayacaksınız. Bakın burada bir gün önce yapmış olduğum fideler var. Nemini kaybetmemesi için toprakla örttüm üzerine. Bir miktar su dökmüştüm. Kalemleri keserken budama yapmış olduğumuz alandaki biberi şu şekilde alıyoruz. Genellikle biraz kalın dalları tercih ederim. Şimdi torbamızın boyu şu kadar. Bu yükseklikte olması yeterli olacak. Ben üstten vuruyorum. Buradan bir tutam tutup alta kadar dalları sıyırıyorum. Bakın. Ve yukarıda çok az miktarda yaprak bırakıyorum. Zeytinde gibi değil. Burada bu şekilde dal kalması gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz tüm fideler bu şekilde. Bir tane daha yapalım. Kalın olan dallarda köklenme daha güzel oluyor, onu söyleyeyim. Ben kesiyorum. Altları tamamen temizliyorum. Üst taraftaki de yaprakların tamamını alıyorum. Bir miktar yaprak kalıyor sadece. Bir tane daha yapalım. Bakın bu biraz daha farklı. Biraz eğik duruyor. Bunu dikmek kolay olsun diye buradan kesiyorum. Alt dalları iptal ediyorum. Yukarıya bu şekilde kestim. Bu da bir kalem oldu. Bu dümdüzmüş. Bu da bir kalem oldu. Burada görmüş olduğunuz tüm dallar da aynı şekilde. Bakın şu üst dalda. Bu da biraz kalınmış.
Evet, bu da bir kalem oldu. Şimdi Adaçayı'ndaki kalemlerde bakın. Bu adaçayı, adaçayı da aynı şekilde. Biberiyeler de aynı şekilde. Şuradan bir miktarını açıyorum. Çünkü dikeceğim şimdi. Bakın. Tamamı bu şekilde. Yukarıda çok az miktarda yaprak var ve ana gövdemiz var. Şimdi bunları normalde torbalara birer tane dikmek gerekiyor. Fakat ben her bir torbadan iki tane ocak oluşturmak için poşette iki tane fidemiz olacak. Önümüzdeki yıl içerisinde de göstermiş olduğum toprak kayması olan bölgeleri tamamen bunlarla kaplayıp bir sonraki yıl orada çok harika bir görsel görüntü oluşturacağım. Ve aynı zamanda toprağı tutması için de mükemmel bir makineme çalışması yapmış olacağım. Şimdi fideleri yerlerine dikmeye başlıyorum. Bakın bunlar ne kadar kalın dallar. Kalın dallar daha başarılı oluyor. Bakın yukarıda birkaç dal bırakıyorum. Burayı komple toprağa koyun. Torbam yüksek olmadığı için biraz kesmem gerekecek. Bunları yere dikmek istiyordum. Torbalara koymayacaktım ama göstermiş olduğum yamaçta sulama zor olacağı için bu şekilde bir işlem yapmaya karar verdim. Şimdi fidelerin dikme işlemine başlıyorum. Toprak, dağ toprağı, çalı toprağı. Almış olduğum arazideki çalışma esnasındaki çalıları köklemiştim. O çalıların dibinde oluşan topraklar ve mükemmel bir yapıya sahip. Bakın. Şuna bakın. Bunları bu şekilde katıyorum. Mükemmel bir torf oluşmuş. Yosunla ve yaprakların çürümesiyle harika bir şekle gelmişler. Artık lavantalar, biberiyeler ve ada çayları bu toprakta mükemmel bir şekilde, tabii suladıktan sonra harika bir şekilde fışkıracaklar, büyüyecekler. Yeterince torba oluşturuldu. Şimdi yerini hazırlıyorum. Fidelerin boyu yüksek olacağı için bir miktar kesiyorum. Bir tanesi tamam. Bunun boyu kısa olduğu için bir tane daha yan tek dikiyorum.
Biberiyeler de aynı şekilde bakın. Bunları ben toprağa suları kaçmaması için yapmıştım. Şimdi bunları dikeceğim. Bunlarda da ikişer tane kullanacağım. Bunlar da yine yamaçta kullanacak olduğum bölüm. Adaçayı 5 tane varmış. Bunları tek tek dikiyorum çünkü kalın malzemeler. Şimdi can suyunda. Çevresini bir miktar daha toprakla kapattım. Biraz daha atabilirim ama onun zaman içerisinde oluşacak. Artık bunları ara ara sulayarak toprağı kurutmadan köklerin sağlıklı gelişmesini sağlayacağım. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.